Merhaba, ben Bilgi- Kırıkkale Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği öğrencilerinden Cem Baran Kaya. Nesnelerin interneti dersi dahilinde nesnelerin interneti temel kavramlar ve tanımlar e, başlıklı sunumu yapacağım. Sunumun içeriği, e, nesnelerin interneti nedir? Neden ihtiyaç duymaktayız? Nesnelerin internetinin faydaları nelerdir? Özellikleri nelerdir? Bu sunum dahilinde e, bu dört başlığı anlatacağım. Daha sonraki sunumda hava istasyonu uygulaması yapacağız. Ee, Nesnelerin interneti elektronik yazılım ve sensörlerle donatılmış elektrikli eşyalarımızı birbiriyle bilgi alışverişi yapar konuma getirmektir. Örneğin e, evimizdeki elektrikli e, aletlerimizi internet bağlantısı aracılığıyla uzaktan kontrol edebiliriz. Neden ihtiyaç duyuyoruz? Örnek vermek gerekirse eskiden yoğun bakımdaki bir hastanın durumunun kontrol edilmesi için sürekli bir hasta bakıcıya veya hemşireye ihtiyaç duyarken şimdilerde nesnelerin interneti yardımıyla hastanın ölçümleri elektronik cihazlarla düzenli olarak kontrol altında tutulabiliyor. Ee, bu sayede e, ambulans gelmeden önce hastanın raporları, tüm raporları doğrultusunda e, bütün imkanlar hazır hale gelmiş oluyor. Dolayısıyla nesnelerin internetine neden ihtiyaç duyarız sorusunun en temel cevabı insan etkileşimini ve sürekli olarak ihtiyaç duyulan insan gücünü azaltmak veya bunu tamamen ortadan kaldırmaktır. Bunun için yapılan şey ise nesnelere elektronik yazılım ve sensörler eklenerek birbirleriyle bilgi alışverişi yapıp beraber çalışabilecek ve internet üzerinden bir bağlantı sağlanması ve nesnelerin akıllı cihazlar olarak çalışmasının sağlanmasıdır. Evet, nesnelerin internetinin faydaları nelerdir? Elimizdeki imkanların daha verimli kullanılabilmesi, insan gücüne ihtiyacın minimize edilmesi, zamanın daha verimli kullanılması, geliştirilmiş güvenlik ve her bir nesnenin bilgi üretmek, üretme kaynağı olmasıyla yapay zekanın geliştirilmesidir. I O T'nin yani nesnelerin internetinin bazı özellikleri. Birincisi, birçok elektrikli sistem, sensörler, yazılımlar aracılığıyla birbiriyle, birbirine bağlanabiliyor.
İkincisi analiz. Ee, yani binlerce cihazlardan gelen bilgiler toplanıyor ve farklı amaçlar için daha farklı ve faydalı sistemler üretilmesi amacıyla analiz ediliyor. Dolayısıyla kullanıcı deneyimini geliştirmek için çeşitli modeller entegre ediliyor.